Vatandaşla, esnafla, sanayiciyle, çocuklarla, tüm Osman Gazi ile buluşup sorunlarını ve önerilerini dinlemeye çalışan Osman Gazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, bu kez taksi esnafına ziyarette bulundu. Terminal taksi durağını ziyaret eden başkan, taksici esnafıyla buluştu.
Ve araç maliyetlerimiz, amortisman giderlerimiz, işte durak kiralarımız, bunun gibi birçok maliyetimiz arttı.
Taksicilerle kahvaltı yapan Başkan Aydın onların sorunlarını dinledi, çözüm önerileri üzerine fikir alışverişinde bulunuldu.
Maliyet böyle gidiyor. Gelir aşağı doğru gidiyor. Sanayiciyle bugün otur. Aynı sıkıntı. Esnafa git. Aynı sıkıntı. Niye? O faiz arttıkça herkesin borcu otomatikman artıyor. Kurda 1 liralık artış herkesin sırtına yük getiriyor.
Taksicilerin misafirperverliğine teşekkür eden Başkan Aydın, belediyenin çalışmaları hakkında da bilgi vererek esnafın ihtiyaçlarını daha iyi anlamayı hedeflediklerini belirtti.